Gemi batıyor, herkes kendi kayığını kurtarma derdinde. Biz böyle bir millet değildik. Ne oldu bize? Sözde dinimiz İslam. Bu putperestlik niye? Hak'tan gayrı her şeye tapar olmuşuz. Genel konuşuyorum. Çünkü hepimizin payı var. Çay, makarna, kömür, düzenli maaş, devlet kurumunda işe girme umudu çoğumuzun zaafı. Kişileri suçlayamam. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma vesaire. Memleketimde bir makarnaya muhtaç hale gelmiş ise bir kimse, sağcısı, solcusu, Müslümanı, gayrimüslimi, özetle hepimizin ayıbı. Elinizi vicdanınıza koyun. Lütfen artık kendinize gelin. Siyasi görüşünüz ne olursa olsun, kaygınız vatan olsun. Çünkü bizim bizden başka sığınacak kimsemiz yok. Doğum yapan erkek, ismi lazım değil, 1 milyon takipçisi var. Sen değilsen, ben değilsem kim bunlar? Görüşüne saygı duyabilirsiniz, anlıyorum. Ama destekleyemezsiniz. Neden mi? Bugün bazı platformda fenomen diye nitelendirilen, anormal davranışlar sergileyen kişi veya gruplar sizin eseriniz, siz yarattınız, siz yücelttiniz. Ve gelecek nesil de sizlerin esiri olacaktır. Böyle giderse çok değil 10 yıl sonra bu tarz insanları yakından izleme fırsatı bulacaksınız. Ama bu gidişata dur demek bizim elimizde. Nasıl mı? Bu tarz insanları görmezden gelerek, takibi bırakıp hatta engelleyerek. Bir acı gerçek daha var ki ortada tarafsız, güvenilir bir medya kuruluşu maalesef yok. A Haber'e kaldıysak ortalık güllük gülistanlık. Fox Haber'e kaldıysak çoktan ölmüşüz de 40 ekmeğimiz iniyor. Birçok platformda kendini tarafsız olarak ilan eden irili ufaklı birçok kanal ortaya çıktı. Ama maalesef bana göre tarafsız değiller. İktidarı, muhalefeti, kişi veya kurumları eleştirmek bize bir yarar sağlamaz. Herkes her şeyin farkına. Ortada korku var, menfaat var, kaygı var. Bu durumdan ancak birlik olarak üstesinden gelebiliriz. Ve bizi bu durumdan ne tarz adımlar kurtarabilir onu değerlendirmeliyiz. Elinizi vicdanınıza koyun. Bu kadar uyku yeter bize. Ben Kuzgun. Ülke gündemini tarafsız takip edebilmek için takipte kalın.